Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Yengeç ve yükselen Yengeç Burcu için Ekim ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Ekim ayı sizlere neler getirecek, neler gelişebilir? Ona bakıyoruz. Hadi bakalım şöyle kaldıralım. Evet, öncelikle şu dışarısından başlamak istiyorum. Şimdi sevgili dostlarım, durağan giden bir e, süreciniz varsa, yani işlerim bir türlü e, yoluna girmiyor, istediğim enerjiyi hayatla yakalayamıyorum ya da dingin giden bir hayatınız varsa birazcık daha dinamik ve aktif olacağınız bir zaman aslında. Ve şurada bir fiyonk var sanki, görebiliyor musunuz? İki çizgiyi birbirine bağlayan bir fiyonk var. Burada bir hediye alacak olabilirsiniz. E, nikah, düğün, evlilik gibi güzel bir e, olaya imza atacak olabilirsiniz. Evlenecek dostlarım olabilir. Böyle artık ciddi bir kararla bu aşamaya Ekim ayında geçiliyor gibi. Sürpriz bir pa- e, parti olabilir, bir e, kutlama olabilir. Katılacak gibi de çıkmışsınız. Orada iki insanın aslında birbirini bulma süreci de söz konusu olabilir. Kısmet arayışı içerisindeysen. Şimdi iki olay üst üste binmiş gibi. İki olayın da çözümsüzlük var gibi. Birazcık garipsediğin olaylar olabilir. E, kesinleşmemiş, belir, e, belirginleşmemiş şeyler olabilir. Net olmayan şeylerle uğraşıyor olabilirsin. Ama Ekim ayının on ikisi gibi. Sevgili dostlar, bunlarda netleşme süreci yakalayacaksınız. Bu iki konu aydınlığa kavuşacak. Karşıdan zaten sen bu sorunu çözmek için geliyorsun ve e, burada bu işini hallediyorsun gibi. Çok özlemini duyduğunuz biri varsa şurada o kişi size yönelmiş gibi. Siz de buradan e, böyle bir e, özlem, sarılma e, duygusu var. Burada bir samimiyet ortamı doğmuş gibi görebiliyor musunuz? Orta tarafta aydınlık çıkmış. İki kişinin baş başa verme süreci, iki kişinin buluşma süreci başlayacak gibi. Biraz da sevgili dostlarım, hani eski bir partnerden e, bir haber bekliyor olabilirsin. Eski bir ilişkinin canlanması sürecini bekliyor olabilirsin. Burada onlardan, üçüncü kişiler varsa onlardan sıyrılıp size gelme süreci başlayacak. Ve sizin başınızda şurada hem balık gibi hem bayrak gibi bir görüntü çıkmış. Görebiliyor musunuz? Altında da yıldız var. Şimdi sevgili dostum, dostlarım, resmi kurumlarla alakalı işleriniz hız kazanacak gibi. Hani birazcık e, Bazı işlerin dedik hız kaybı yaşanıyor olabilir dedik ya, bazı işlerinizde hız kaybı, durağanlık süreci var. E, beklenti içerisine ya da e, bir şeyleri bekleme sürecine geçmişsin. Artık o sistem kuruluyor gibi. Böyle bayraklı bir yerde işe başlayacak olabilirsiniz. Ve yıldızınız parlayacak. Yıldızlı bir zaman geçireceksiniz. Ekim ayı sanki şöyle baktığım zaman hayırlı gelişmelerle dolu gibi. Görebiliyor musunuz? Alt tabandan şöyle baktığınız zaman böyle olumsuz bir duygudan, kötü bir işten kendinizi sıyırmanız var. Şuradaki aydınlık yeri görebiliyor musunuz sevgili dostlarım? Burada artık kötü, olumsuz, size iyi gelmeyen insanlardan sıyrılacak olabilirsin. Ya da bir olayı artık bitirecek olabilirsin. Hem kafanda bitirecek olabilirsin, hem de gerçek manada bitirecek olabilirsiniz. Şöyle topluca bir yere gidiliyor. üç kişiden fazla olabilir, üç kişi olabilir. Ee, uçak yolculuğu yapılabilir gibi e, çıkmış. Böyle bir sürecinizde, böyle bir yolculuk planı varsa da sanki o gerçekleşecek gibi. Alt tabağıma bakıyorum sizler için. Niyetler Ekim ayı için tutulsun. Ve şöyle süzdürelim. Bakalım. Şöyle niyetiniz artık çok belirginleşecek. Niyetinizin size yaklaşma vakti yavaş yavaş geliyor gibi. Hani birazcık e, bu süreçte de e, olmayacağını düşünecek olabilirsin veya işte yavaştan geldiğini hissedecek olabilirsin ama sevgili dostum, bu size yakınlaşmış bir niyetin, bir kısmetin, sıkıntılı olabilirsin. Hane içerisindeki eşinle, çocuklarınla ya da iş ortamında ya da işte bulunduğunuz ortamlardaki kişilerle birazcık böyle karmaşa halindesiniz. Sıkıntılarınız var, çözülemeyen sıkıntılar. Ama o süreç her neyse, e, o süreç aslında değişik şekilde işleyecek gibi. E, hatta sizi taraf, e, sizin tarafınızda olmayan, e, başka bir taraf tutan insandan da bahsedebiliriz. Onu sanki sizin yanınıza e, çekme süreciniz ya da onun, e, yani e, şöyle söyleyelim, onun size yaklaşma süreci başlayacak. Onun sizin tarafınızda olduğunu hissedeceksiniz. Böyle bir etkileşim süreci başlayacak gibi. Şurada kocaman bir kuşun var. Haneye güzel, temiz bir haber geliyor. Bu sevgili dostlarım evle alakalı olabilir. Bu kuşun üzerindeki şuradaki çatılı evi görebiliyor musun? İçinde de bir insan var.
Ev alacak olabilirsin. Evinizle alakalı sıkıntılar geçecek gibi. Çok hoş geldi aslında orası. Dediğim gibi hane ile ilgili bir haber ya da haneyi mutlu edecek bir haber geliyor. O haberin ardından da şuradan sol taraftan güzel gelişmeler yakalayacaksın. Şimdi bunun sol taraftan gelmesi kuşların senin e, güzel gelmeyeceğini düşündüğün projelerinle, planlarınla ilgili. Bu süreçte aslında bu kuşların yığılır vaziyette gelmesi. Özellikle şurada bir balta gibi görüntü var sevgili dostum. Altında da bir S harfi var. Ee, bir sıkıntılı süreç veya işinle alakalı sıkıntılı süreçteysen S harfinde, isminde soy isminde S harfinde olan, S harfi olan biriyle sevgili dostum bir görüşme yapacaksın. Bu kişinin size bir haberi olacak. Evet. Tarot mesajları çekelim. Evet, atan kartımı alacağım. Şöyle dizelim. Evet, eril dişil kartı da çekelim bakalım. Eril dişil mesajınız ne olacak Ekim ayı için? Aradan bir kart seçmek istiyorum. Sonra bir de melek tarot seçelim. Evet, şu kart olsun. Şimdi sevgili dostlarım, şimdi şuradan başlayalım. Öncelikle hayali düşünme aşamanız varsa bir şeyleri çok hayal ediyor olabilirsin. Bir şeyleri çok istiyor olabilirsin. Sıkça hayal kurduğun bir dönem olabilir ama hayal kurarken gerçeğe yatkın hayal kurmanız aslında sizi yıpratmayacak, üzmeyecek gibi. Ama <clears throat> yani mantıklı kararlar gelecek gibi. Daha çok mantığınla, aklınla hareket edecek gibisin. Geçmişte yapılan hatalarla yüzleşme vaktin gibi.
Kendinize bir öz eleştiri yapma vakti gelmiş gibi. Ee, aynı zamanda da şurada zaten bir e, haber beklediğin çıkmış. Bir haber bekliyorsun, bir iletişim süreci bekliyorsun. Bir olayınla ilgili gelişme yakalamak istiyorsun. Ee, şöyle bir şeye bakar vaziyette çıkmışsınız. Burada sarı ve yeşilin harmanlanması var. Görebiliyor musunuz? Ee, kıyafeti bu şekilde sanki buradaki insanın. Şimdi sevgili dostlar, bir zaman kopukluk yaşanmış olabilir. İletişim süreçleri cansız geçmiş olabilir. İstediğin verimi yakalayamaya, e, yakalayamamış olabilirsin. Karşındaki insanlarla işin gereği, ilişkin gereği ya da sağlıksal e, bir problemin varsa üzerinden gelememiş olabilirsin ama bu dönem artık Ekim ayı ile birlikte geleceğin bir süreç. Şimdi adalet terazisi kurulmuş gibi. Artık bir şeylerin adaletli işlediğini göreceksin. Özellikle hukuksal bir e, mahkemen varsa buralardan gelecek güzel haberlerin var sevgili dostum. İçin rahatlayacak bu gelen haberle. Orada da kuşları göstermiştik, hatırladınız mı? Sanki şuradaki, şuradaki kuşları görebiliyor musunuz? Sanki üst üste yığılan bir görüntü gösterdik. Onunla birebir uyumlu gibi geldi. Hani böyle kara bulutlar üzerimde, bir türlü o ağırlığı, o sıkıntıları atamıyorum. E, hayat bana biraz ağır geliyor diyorsan sorumlulukların paylaşılacağı bir zaman. Ve kısmetiniz boynunuza takılmış şekilde geldi. Görebiliyor musunuz sevgili dostlar oradaki balığı? Bir kısmet yakalayacaksın. İşin ilişkin gereği. Belki de işte hangi konuyla alakalı niyet tutup e, dinlediysen onunla alakalı bir kısmetin geliyor. Seni de bulacak gibi. Bir başarı, bir zaferden bahsedebiliriz. Yine alacağım bir ödül olabilir. Size uzatılmış bir kupa var. Aslında orada iki e, bir fiyonk göstermiştik dış e, bölgesinde ve hani söylemiştik bir hediye alacak bir e, ya da işte evlenecek olabilirsiniz demiştik. O süreç aslında bunu anlatmaya çalışıyor gibi. Toprak dokuzlusu geldi. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Şimdi kendi başınıza yapacağınız işleriniz olabilir. Artık biraz üretme vakti gibi. Artık iş hayatına atılma vakti gibi. Hani işiniz yoksa böyle planlar kuruyorsanız, kuruyorsanız belki hani kendinizle, belki çocuklarınızla alakalı. E, serbest meslek demiş. <clears throat> Açacağınız bir iş yeri olabilir. E, ve geliştireceğiniz şeyler var gibi. Biraz da, biraz da yalnız başınıza kalıp kendinizi dinleyeceğiniz vakitler çok fazla çıkmış. Bu da sizi hayatın stresli yanlarından uzak tutacak gibi. Eril dişil kartı. Ekim ayında aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi hangi enerjide olacak diye sormuştuk. Çok hoş bir kart geldi. Seni çok arzuluyorum kartı geldi. Şimdi sevgili dostlar, Bu kişi birazcık çocuksu tavırları olabilir ilişkiye yansıttığı, artık kim için dinliyorsanız. Ee, bu tutumundan, davranışından dolayı birazcık ilişki zedelenmiş olabilir. Bazı pürüzler e, çıkmış olabilir. Çok fazla hayal kurduğu bir zaman veya siz çok hayal kuruyorsunuz. Karşılıklı ortak bir enerjiden bahsedebiliriz. Bir iletişim süreci gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek şekilde çıkmış. Evet, bu insanla Ekim ayında bir iletişim sürecin e, gerçekleşecek. Seni de memnun edecek hayallerine kavuşma vakti gibi geldi. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.